Emre sen hangi takımsın?
Hangi takımlıyım Barış Bro?
Emre eski Beşiktaşlı.
Eski Beşiktaşlıyız bro. Biz Şenol Güneş dönemi Beşiktaşlısıyız bro. Mario Gomez dönemi.
Aynen Dembaba. O aydın şey aydınlık günler Beşiktaşlısı bro.
Aynen. Aynen öyle bro.
Oo, bu kim o?
Kime baktın?
Barış Dayan top olmuş abi, saçını boyatmış yeşile.
Ya ne saçı? Ben harbi bu saçı yaparım he.
Ne?
Yapmazsan adam değilsin.
Harbi vereceğim mi?
Kanka saçını yeşile boyatırsan bu arada ortaya ben girerim bu arada.
Yapacağım mı?
1500 liraysa 750'si benden.
Tamam.
Mete gel.
Ya boyatmaz ya.
Ama yemyeşile boyayacağım böyle bir ay böyle gezeceğim.
Frank Ocean, Frank Ocean gibi, Frank Ocean gibi.
Frank Ocean kim amına?
Solda biri var, solda biri var, solda biri var.
Hadi hadi hadi.
Kanka bizi
O
Sonradan teşekkür
vuramazlar amına.
ya.
edersiniz.
Dolduruyorum.
Bombayı kur, bombayı.
Ya
Dolduruyorum.
Toprak niye bu kadar ciddisin?
Elbow'a gitmiş. Oğlum nereye atıyor? Lan pik pik amına.
Emre'ye felaket var.
Evet sen piklemediğin için şerefsiz çocuk. Umarım ölürsün. Bir mermin var.
Korktum ki.
O zaman Emre bak bu kill benden sana.
Toprak ne yapıyor? <laughs> Top. Evet.
Toprak bana niye arkada var.
<laughs>
Ayakta kalan son
Aa!
55.
oyuncu.
<laughs> Çözüyor.
Evet abi.
Solda 55 vurdum.
Bak,
Aa,
Çözüyor.
Toprak hala shift basıyor amına koyayım.
Çözüyor.
Ben shift kanka shift.
Çözüyor. Çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor. Çözüyor Toprak daha.
Ya Toprak çözmüyor. Mal mısın Toprak amına koyayım?
abi yapıyorum ya.
Abi susun ya. Clutch atıyorum ya.
Toprak İktisat Fakültesine mi girdi? Bu nasıl bir pazarlama?
Burası iyi güzel de öyle
Ha, oyunu sattın amına.
Ne güzel vurdum
kadar değil.
Arkadaşlar buradaki espri Toprak ekonomi okuyor çünkü yani pazarlama oyunu sattı herkes.
adamı ya. Sakin olun.
Toprak ekonomi mi okuyor?
Esprimi anlamayan espriyi anlamayan kardeşlerim için.
Emre'nin zekası da bu kadar işte.
<laughs>
Ben bu oyunu satıyorum abi.
Mete doğaya zarar verme.
Ben kaçar.
Bom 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 bom.
Thank you. Benim adam düştü. Benim adam düştü.
Lovers'ta biri var.
A'da düşman var. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Yavaşsın. Hepimizin yeri burası.
Ne var lan?
<laughs> Bu adam iyi değil mi?
<laughs> Bu adam iyi değil ya.
Baba!
<laughs> Karpuz var mı?
Karpuz.
Acil karpuz.
Müsait olunca koyar mısın?
Sıradaki.
Ulan
Kolay abi.
Dur kardeşim geçme.
Acil karpuz.
dedim canım karpuz çekti amına.
Abi var ya yalnız şu gelişi var ya bir ben yaparım.
Emre solda biri var.
Emre nereye gidiyor Emre?
<laughs>
Son oyun.
Tam 114 vurdum kral.
Omunu vurdum abi. Hayır. Kral.
<laughs>
Kral.
<laughs> Kral.
Eyvah Toprak bir şeyler oluyor sanki.
Toprak yine kendine can basmamış.
Kira.
İşte hepsi benim sayemde. Benim silah da aldı.
Kira.
Benim silah bana geri verir misin?
Bu play karpuzsuz yaptı bu arada.
Emre yüzünden öldük.
Yanımdayken.
<laughs> Hiçbir yere bakmamış. Emre hiçbir yere bakmamış.
Evet abi bakmıyorum. Ben o şeye vurdum.
Ben kaçar.
Sadece koşuyor.
Yoruyu vurdum.
Onu çıkarım.
Bomba rica edeceğim.
Gitti karpuz almaya, bombayı ver, karpuzu verme.
Heh.
Böyle sırayla bro.
Hadi sen de Neon'a ver bro. Neon da bana ver. Öyle olsun.
<laughs>
Öyle daha iyi olur. Sen de Omen'a ver bro.
Amına gittim abi.
Spike please.
Hadi hadi hadi.
Ya amına koyacağım ki. Vallahi flash'ı size atacağım amına.
B'de düşman var.
Gördünüz adamı, gördünüz adamı, gördünüz.
Emre şoku verdi ama gidemedi.
B'de düşman var.
Emre şoku verdi ki.
Yoru bir can. Yoru bir can.
Dolduruyorum.
Yoru bana HP.
Evet.
Ultim hazır.
Ya oğlum bu herif nasıl böyle?
<laughs> Mete troll müsün?
Bro bak adam nasıl oynuyor biliyor musun?
Bir düşman kaldı.
Direkt kurdur, kurdur bombayı.
Direkt kurdur. Oo,
Bana ne yapacağım sakın söyleme bir daha.
bro geri almadın.
Alacağım bro, şu bombayı attım.
Hadi bakalım.
Abi let me push lütfen.
Kabusa gömülün.
Ananı sikeyim. Toprak gene ağzıma sıçtı, her tarafa slow atmış ama. Toprak beni kaldırsana.
Yok.
Flowers'tayım, kaldır hadi.
Öldüm. Öldüm, kaldıramam.
Bir düşman kaldı.
Mete kanka C'ye git amına.
Nerede bu adamlar ya?
Bir liran var mı?
Belamı çaldılar ya.
Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Aa boş.
Adam gitti ki. <laughs> Arkamda konuşan önümdekini yer mi ki?
Oha ne diyor?
<laughs> O şu.
Hocayı da kaybettik abi. Bir hocamız vardı. 30 senelik arkadaşım gitti.
Oğlum behind Kuruyor.
Kur ki. Kurban gibi nasıl kuruyor?
City geçer.
<laughs> Allah'ına kurban gelmek gibi abi. Bombayı ver.
Bra, Omen, drop spike.
<laughs>
Oğlum sen de bomba geri zekalı toprak.
Omen. Omen. Drop spike
Toprak bomba.
Hey,
bro.
Bomba.
spike drop please. Hey, can you drop the spike please?
Kanka
Hadi B devam.
A gidelim, A gidelim.
B devam.
A gidelim, A gidelim.
Hadi gidelim, ultim de var ha.
Sen kimsin ha?
<laughs>
Tamam.
Hızlı hızlı.
Ben kim miyim?
Senin ultin neydi lan? Ha köpek balığı.
Ben senin içindeki
Bro bak ayrı ada atak mı? Şunları ayrı ada atak mı?
silah al toprak, silah al.
Meta bro, Meta bro, Meta bro.
Koyacağım senin ya.
İyi.
Gel şuraya.
Meta bro. Meta bro ne yapıyorsun?
Abi bir gireceğim şimdi hiçbir yok değil mi?
Sıradaki gelsin.
Abi.
Git başımdan.
Ya toprak amına koyayım, beni niye kapattın?
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka hepsi bana bakıyor, yürüsenize abi.
Bro yürüyemiyoruz, her yer smoke.
Ben yine öldüm.
Düşman yerde.
Aa boş.
Kör oldum. Arkadaşlar kör oldum.
Tırı tı Bu deli mi?
Sen beni gördü şaşırdı amına koyayım, vuramadı. Niye karpuz diyordum, döndüm adamı vurdum yedi. Devam.
Afiyet olsun.
Aa.
8. Total 16 bro.
Yeter yeter yeter.
Bir düşman kaldı.
Otur aşağı. Yolun sonuna geldi.
Tek tabanca.
İşte bu kadar.
Oy.
Övünmek gibi.
Ben buna ne derim biliyor musunuz?
Övünmek Mete'nin güveni.
Bu arada orada S tuşu da çıktığını belirtmek isterim.
1 liram var mı? Abi ikisi.
<laughs> O yüzden mi hareket edemedim bro?
Bir gel.
Hepsini vuralım.
Bir gel.
O yüzden hareket evet bro.
Bir tane.
Ben A giriyorum abi, bay bay.
Ulan hadi B'ye gidiyorduk. Beni yalnız bırakmışlar.
Oo. Beni kaldırsana, beni kaldırsana, beni kaldırsana, beni kaldırsana, beni kaldırsana.
Yok. Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Bak bir mermiye düştü.
A'da düşman görüldü.
İzle, sadece izle, sadece izle, sadece izle.
Mete vur lan. İzliyorum.
Nerede o? Ay böyle olmaz.
Evet. Hadi adam orada amına koyayım. Nerede?
Böyle olmaz, böyle olmaz. Adamın da beni görmesi lazım, haksızlık.
Dolduruyorum.
Aha.
Tamam dur şunu kırayım o zaman.
Ha, adam görüyor.
Ananı. <laughs> Ejder'in büllüğü vandal. Bıçaklama, bıçakla, bıçakla, bıçakla. <laughs> Ya
Adamı çizdik.
Yakalamayı bir denesinler.
Toplamı sorduk. Neden yıprandık?
biz niye 5 kişi değiliz?
Yıprandık. Rura evleniyor geri zekalı o yüzden.
Abin bugün mü evleniyor? Şu anda mı
Batu da
Evet.
evlenecek?
askerde abi. Şu an evleniyor. <laughs>
Şu an evlenme dairesinde abi.
Abi evleniyor sana yapalım yani, oyuna gelsin <laughs> söyle. Evlenmesin.
Hadi bizim taktik.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ya bizim taktik derken evlenmeme taktiği mi diyorsun ki?
Barış bro flash atar mısın bize?
<laughs> Evlenmeme taktiği bro.
Sıra sende.
Bak şimdi Emre yapamayacak. Bak planı yapamayacak, ölecek. Bak nasıl evli çünkü bura evli
Ya yoru buradaydı ya.
Ya benim flash'ın kaldığı yeri görüyor musun?
evli. <laughs> Evli çünkü bura. Bura takım dağıldı, takım dağıldı bura.
Bro benim flash niye orada? Bro buraya ne olmuş? Kaç la kaç.
Ah lan götüne çarptı.
Bro kaç kaç. Götüm evet biraz büyüktür.
Emre'ye yazdır. Evlenmeme taktiği yapamadığı için.
Abi.
Evlenmeme taktiğini ya nasıl yapamazsın?
Şu bombayı kurar mısın bu usta?
Ah.
<laughs> Öyle bir şey yok bro.
A, Beta A'ya gidiyor galiba.
<laughs>
Sıradaki gelsin.
Hı, sıçtın hadi bak.
Ha burada.
Ha burada diyor amına koyayım.
Orada.
Slow attı gitti.
Clove'a 80 vurdu be.
Hayatta vuramaz diyenler.
Bence aldı böyle ya.
Bence başını aldı diyenler.
Alamazsa ben daha oynamam bu oyunu. Tamam. Şaka şaka.
Taraf değiştiriliyor.
Abi bombayı ben kurayım ya.
Kur kur. Kur hadi kur bu el sen kur abi.
Evet haklısın. Doğru dedin.
Eyvah.
Adama bak Mete, Mete çok suda durma bro.
Toprakla zor bir B savunması olacak.
Ayaklarını çok suya sokma hasta olursun.
Sek.
Ama soğuk bro.
Da arası alıp herkesi tarayacağım şimdi.
91 lan.
Ya.
Ya şaşkın git.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Şurada.
Burası.
İçeride.
Oo.
Ama Ares'le ben onu
oyuncu.
Vurursun vurursun vurursun, kendine güven. 21 mermi.
Sakin ol.
Bununla hayatta vuramaz.
İzle ve gör.
Evet.
Tabanca.
Oğlum o nasıl bir çıkış lan?
Ben siliyorum.
Abi.
Burası çok.
Burası çok.
Ya.
Adamların üstüne atladı.
Merak etmeyin çocuklar. Sadece bir
Allah akıl fikir ver.
Ama orayı fena oynadı be.
Yük kalmadı.
<laughs> No Mete bro ne yapıyorsun?
Bro klasik deyim valla, çok güvenme bana.
Mete vereyim Phantom'u oyna bro.
Yok bro sen oyna.
Bu köşede bekliyor.
Fade gelmiş ya.
Ayakta kalan son
Mete Şov. Peki Barış Şov ne yapıyor abi?
Oy.
Klavye ile. Klavye ile. Klavye ile açtı.
Hadi hadi hadi. Hiçbir şey.
Arkadaşlar oyunum dondu da ne oluyor?
Abi yedi. Oğlum kendime attım stun'ı ya, dur.
Dostlarımı yok
Lavuk nereye gitti amına?
Yaparız dedim de olmadı ya.
Ne oldu? Toprak seni kaldırmadı.
Ulti bastı bak, Claw ulti bastı, aynı zamanda Sage Claw'u kaldırdı. Claw'un ultisi geri geldi.
O ne demek lan?
Bak bir kayıtta var, gösteririm akşama.
Tamam lütfen göster bunu bana ama ya.
Mete bence yalan konuşuyor ya. Büyük yalancı ya. Barış bro bir daha bir daha yaparız. <laughs> Gel.
Abi,
Bro yaptık zaten abi, sen beni sattın.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Burada Claw beni pushladı.
Abi satmadım, saçmalama lütfen, saçmalama lütfen.
Ben de katılayım mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel bro, gel, gel.
Hayır katılma, gider misin?
Hızlı hızlı. Şok ver.
Var burası.
Emre böyle satıyor mu?
Oha!
Oğlum ne oldu? Aa 50 vurdum lan Claw'a.
Kanlıyken eşit attı abi. Kanlıyken eşit attı abi.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü?
Gördüm.
Bu arada bu lavukta bir arıza var.
Hile hile kral.
Gördün mü ne bu?
Hile hile.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ben çayı döktüm. Acil bu oyunun bitmesi lazım.
İyi olmuş.
Aa, oğlum. Lan zaten oynamıyorsun.
Oğlum geri mi dönüyor lan bunlar?
O SA kek. Aynen kanka dönüyorlar amına.
Kıyamete kadar Allah'a şükürler olsun.
Oğlum adam arkama çıkmış.
Ya geri zekalı.
Arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aa vuramadım lan lavuğu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Kabusa gömülün.
Evet ateş etme.
Göstermiyorum. Ama bakacaklar bana muhtemelen.
Bro, Allah razı olsun sen.
Bir tane var.
Başkası da var mı?
Vuramadım.
Adam kafama attı ya. Böyle işte hep pardon.
Omun oynuyor. Toprak.
Oğlum adam gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Seyirde.
Dostlarımı yok
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
edemezsiniz.
Ay.
Abi ne yaptın ya?
Ay ne yapıyor bu?
Ağzım açık izledim amına koyayım ya. Ağzım açık izledim ya.
Bir mermi yiyecekti.
Oy.
Sırası bende.
Oy. Birer mermi yedik.
Saldıranlar kazandı.
B'ye gelmediler o yüzden oldu.
Evet.
Ya adamın isme bak.
Bunu nasıl yazacağım bunu?
Neymiş?
Fade'in nickine bak.
Emre Allah aşkına gel kendin oku.
Scoreboard ve